O zaman yavaştan başlayalım. HTML Hilmi Servis diye bir tane projem var. Şimdi projemize başlayabiliriz. Bunun için Cloud Shell'i açacağım. Şimdi öncelikle bir tane Ray imajı oluşturmam gerekiyor. Bunun için bir Docker file oluşturacağım. Ben bir dakika, şöyle yaparsam daha öncesinde oluşturmuş muydum? Evet. Daha öncesinde ben oluşturmuşum. Bir tane Docker file'ım var. Cat diyeyim, Docker file diyeyim. Açtığım zaman bu halihazırda hazır olan bir imaj üzerinden üstüne requirements.txt dosyasının içerisindeki dependency'leri, library'leri, package'ları, her ne isimse işte onları indirme işlemini yapacağız ve bize bir imaj oluşturacak. Daha sonrasında bizim tabii bu requirements.txt dosyasını okuyacağı için bir tane requirements.txt dosyası oluşturduk. Bunu da hemen gösterelim. Burada da Ray için bize lazım olacak kütüphaneleri görebilirsiniz. Bunların zaten büyük ihtimalle kodlarını, dosyalarını ben GitHub'da paylaşıyor olurum. Sonrasında bizim bir tane ArtifactRegistry oluşturmamız lazım Google Cloud üzerinde. Bu oluşturmuş olduğumuz Docker imajını da o repository'e pushlamamız gerekiyor. Bunun için şu komutu çalıştıracağım. Gcloud Artifacts Repositories Create Ray Docker Repo isimli bir tane repository oluşturuyorum. Formatı Docker formatında. Lokasyonu Europe West 3'te olacak. Açıklaması ise Distributed Training with Ray diyeceğiz. Tamam. Tamam. Bize bir repository oluşturdu. Buradan repository'si tıkladığım zaman böyle bir tane klasör oluşturdu. Şimdi bunun üzerine biz o Docker imajı build edip bu repo'ya pushlayacağız. Bunun için de aslında biz CloudBuild dosyası oluşturmuştuk. Bunu hemen görelim. Burada adımlarımız var. İlk önce bu yol üzerinde gördüğünüz gibi bu repo'nun yolu. Ekstra olarak biz train diye bir klasör ekleyeceğiz. Bu dizindeki Docker dosyasını bulup build etmeye başlayacak. Daha sonrasında ise bunu pushlama işlemini yapacak. Pushlayacağı yerde yine Bu yer olacak. Yani bu yolun altında train klasörün içine pushlamış olacak. Böyle CloudBuild YAML dosyası oluşturduk. Sonrasında ise bu işlemi yapacak komutu çalıştıracağız. Bunun için ise şu şekilde bir komut yazdım. Burada yine region Europe West 3 olacak. Config dediği zaman da bizim CloudBuild YAML dosyamızın yolunu koyduğumuzda bu işlemi gerçekleştirecektir. Bu işlem biraz uzun sürüyor. Ben daha öncesinde yaptığımda 20 dakika falan sürmüştü. Bu sırada başka şeylere de geçeceğiz. Şu anda hatta Cloud Build'e bakalım. Bir dakika. Buradan şey yapmayalım da buradan bakalım. Tekrar tekrar sekme açmasın. Evet, daha öncesinde evet 22 dakika 59 saniye sürmüş. 23 dakika. Bu da yaklaşık bu kadar sürer. Bunu bekleyeceğiz.